Tepsimizi güzelce yağlıyoruz. Alt taban çok önemli arkadaşlar. Yufkaların yapışmaması için. Ben su böreği yaparken ilk yufkamı kuru koyuyorum arkadaşlar. Şöyle tepsi boyutunda en büyük yufkayı seçmeye çalışıyorum şu an. Evet, gördüğünüz gibi kuru yufkamı serdim. Üstüne 4 tane haşlanmış yufkamı, sonra iç harcı peynirini koyacağım. Sonra 4 tanesini tekrar haşlayıp en son yufkayı da kuru koyacağım. Toplamda 10 tane bezemiz var. Şöyle gördüğünüz gibi her yerini yağladım arkadaşlar kuru yufkamın da. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.